Önceki hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ormana geldik arkadaşlar. Dün falan oyun videoları çekiyordum. Artık da bir doğa videosu çekmeye karar verdim. Ve gezelim dedik, buraya geldik. Koronavirüs var ama bilmiyorum. Neyse, böyle yeşillik bir alandayız. Birazdan göstereceğiz buraları gördüğünüz gibi. Şurada bir kule var. Siz görmemiş olabilirsiniz. Ağaçlar, orman. Biliyorsunuz değil mi? Ormanda Siren kafa var. Ama gerçek değil.
İyi günler abi.
Yağmur, maskeni göster. Maskeni göster. Arkadaşlar benim de maskem var. Ama maskem şu an nerede? Ha, buradaymış. Bakın benim de maskem bu. Ama şimdi takmak istemiyorum. O yüzden cebim yok. Neyse. Arkadaşlar.
Al etrafı göster.
Gölete gidecekmişiz. Ya.
Al etrafı göster.
Gördüğünüz gibi güzel bir alan. Bunlar ne tohum acaba? Orman orman yeşillik yerleri çok özledim tabii. Yağmur el salla. Yağmur.
Mehmet nasılsın, iyi misin? Ne ara sen? İyiyim, sağ ol, sen nasılsın? Bir şey yapsana sen.
Çok arkadaşlar ormanda da çok kişi yok çünkü koronavirüs var ya.
10 sene evvel, 15 sene evvel. Hepsi bir galiba değil mi?
Orman orman. Sadece ormanda gezmeye geldik arkadaşlar. Yani ormanı tanıtacağım, ormanı göstereceğim. Böyle bir video olacak.
Adına göre
Bayağı da
Uy.
orman kuşları varmış.
elmas, küçük, kara tavuk, kızıl gerdan, bülbül.
Kuş yok mu acaba?
Ha?
Yoksa kuş mu var?
İşte geziyor oğlum. Koş kızım, sen de koş, sen de koş. Sen de koş. Sen de koş.
Biz aynı yere dönmedik mi lan?
Evet. Aslında bisikletle gezmelik burası.
Aynen arkadaşlar, tam da bir kötü geldim. Arkadaşlar biz galiba geri geldik ha.
Yağmur'un bisikleti olsaydı iyiydi.
Evet.
Ha? Ters ters gittin değil mi?
Burada aynı tohumlar mı var? Anlamıyorum.
Gel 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 su akar gel.
Bu akarsa ne olur acaba?
Isınırsın.
Sanırım. Keşke ormana gitsek.
Ormanda aslan var diyorum. Ayı var ayı ayı.
Nerede? Aa, sinek.
Bırak.
Bırak oğlum. Yürü.
Ey Allah'ım. Ceyhun elledi bir kere.
Bırak. Ha bırak durur o.
Durmuyor ki.
Dur. Oğlum sen.
Ceyhun eline sıksana. Ceyhun eline.
Yürü tamam. Çıkarım yürü. Bunu ama çalışırım bunu.
Al. Al kürekle annem
Kolay.
Hayır.
resmini çeksin.
Kolay gelsin.
<laughs>
Dur. Keşke çiçekleri koklayabilsem ya.
Yiğit her şeyi elleme anneciğim.
Bir de 6 dakika olmuş, haberim yok. Ay, ay, oy, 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 oy. Orman var. Yağmur gel. <laughs>
Buraları çekeceğiz abi.
Doğa yürüyüşü yapıyorsun değil mi?
Arkadaşlar bakın cami. Durun yakınlaştırayım.
Ben yürürüm.
Ha?
Ben yürürüm. Yediklerime bakıyorum.
Cami galiba. Gördünüz mü? Cami. Herhalde cami ya, cami olduğuna emin değilim. Orman havası, orman havası. Koronavirüs olduğu için buraya geleceğimizi tahmin etmemiştik. Aa, ok. Tamam. <laughs> Arkadaşlar, koronavirüs olduğu için gitmeyeceğiz sanıyordum ben hep. Ormana falan. Ama gidecekmişiz. Şu an ben görünüyor muyum bilmiyorum. Şu an kendime çevirdim galiba, ben görünüyorum ama bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar da arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir yere gittiğimizde video çekeceğim. Allah, motor geliyor, bay bay.